Bir takipçime edit veriyorum. Nisanur Yağcı demiş ki sana rica etsem M iki B havalı bir video yapabilir misin? Yaparım tabi, hemen CapCut'a koşayım. Alev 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 yanıyor dünyam, gelin bakın bakın halime, şu an yaşıyorum her an yaşıyorum her an, kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Bu arada sevdiğiniz şarkılar neler, ben şu sıralar şu şarkıya taktım.
Elveda. Verdim ben bir karar. İstemem seni hayatımda. Sensin büyük bir zarar. Oh, Baby, ich weiß, es ist schade. Im Kopf sind viele Fragen. Baby, nein, nein. Baby, lass es einfach sein, sein. Ob es geklappt hätte, nein, nein. Du bist einzigartig, aber Girl, du sollst ein bisschen leiden. Wegen dir hab ich zu viel Feinde. Für dich hätte ich eine Kugel im Kopf, wäre mir egal.
Bir de şuna takıntılıyım. Napıyorsunuz, nasılsınız, tatiliniz nasıl geçti? Yorumlarda azıcık sohbet edelim. Neyse çok konuştum, siz izleyin, ben müzik açım.
Elveda. Verdim ben bir karar. İstemem seni hayatımda. Sensin büyük bir zarar. Ah, elveda. Verdim ben bir karar. İstemem seni hayatımda. Sensin büyük bir zarar. Vaktim bitti canım. Kalbim buzdan soğuk. Benim içtiğim kanımı alıyorum, o benim hukuk. Ya bir rahat dur hanım. Kalbimde kara delik, İçimi sen kararttın. Senin yüzünden içim bozuk. Elveda, elveda. Verdim ben bir karar. İstemem seni hayatımda. Sensin büyük bir zarar. Ah, elveda. Verdim ben bir karar. İstemem seni hayatımda. Sensin büyük bir zarar.
Oh, Baby, ich weiß, es ist schade, im Kopf sind viele Fragen. Baby, nein, nein. Baby, lass es einfach sein, sein. Ob es geklappt hätte, nein, nein. Du bist einzigartig, aber Girl, du sollst ein bisschen leiden. Wegen dir hab ich zu viel Feinde. Für dich hätte ich eine Kugel im Kopf, wäre mir egal.
Bitti.
Hiç kimseyi görmedim arkamda, çok yandım hep başa sardığımdan. Tüm dünya dursa da karşımda, gördüm dimdik hep yanımda. Hala vedalar aklımda, gördüm herkesi yollarda. Duydum çok yalan dolan, hep türlü bahane. Bu yüzden herkes bizden uzakta. Tüm sorun mahalle, ghetto ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş? Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurdu. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen.